Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle tam tadında, tam kıvamında, Türk mutfağının demirbaş yemeklerinden ve sofranızın baş tacı olacak karnıyarık tarifimi paylaşmak istedim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dilerseniz tam tadında, tam kıvamında karnıyarık tarifine geçelim. Öncelikle sekiz adet küçük boy patlıcanı alacalı alacalı soyuyoruz. Bu adımda dilediğinizce patlıcan sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Sizlere tavsiyem karnıyarık yaparken biraz küçük ve daha tombul patlıcanlar kullanmanız. Alacalı alacalı soyduğumuz patlıcanları tuzlu suya koyup on beş yirmi dakika acısının çıkması için bekliyoruz. on beş yirmi dakika sonra patlıcanları kurulayıp istediğiniz kıvama gelene kadar sıvı yağda kızartın. Daha sonra tavamıza bir miktar zeytinyağı alıp kızdırıyoruz. Ardından bir orta boy yemeklik doğranmış soğanı ve iki diş kıyılmış sarımsağı da ekleyip kavuruyoruz. Soğan ve sarımsağı kavurduktan sonra bir buçuk yemek kaşığı domates salçasını da ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Salça dağıldıktan sonra altı yüz gram dana kıymayı da ekleyip iç harcımızı pişirmeye başlıyoruz. Kıyma, salça ve soğanla iyice karıştıktan sonra on on iki dal kıyılmış maydanozu da ekliyoruz. Son olarak bir tatlı kaşığı karabiberi, bir tatlı kaşığı tuzu, bir çay kaşığı kimyonu ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberi de ekleyip iç harcımızı pişirmeye devam ediyoruz. Kıymanız benimki gibi yağsızsa ilk adımda zeytinyağını biraz fazla ekleyin. Daha sonra bir çay bardağı kaynar suyu da ekleyip iç harcı on dakika kadar pişirin. Kullanacağınız kıyma miktarına göre suyu mutlaka azaltıp artırın. Ve tarifime tam olarak uyarsanız kesinlikle beğeneceğinizin garantisini veririm. Salçalı sosumuz için iki yemek kaşığı biber ve domates salçası karışımını ve üç dört yemek kaşığı zeytinyağını uygun bir kaseye alıp çırpın. Salça biraz dağıldıktan sonra bir su bardağı kaynar suyu da azar azar çırparken ekleyin. Son olarak sosa bir çay kaşığı tuzu da ekleyip salça dağılana kadar çırpın. Sıradaki adımda kızarmış patlıcanları büyük bir borcama alıp ortasını kaşıkla ezerek açın ve ortasına kıymalı iç harcını ekleyin. Patlıcanları beş ila on dakika arasında kızartın. Patlıcanın sapını tutmak için ve yırtılmaması için bırakıp da kızartabilirsiniz.
Ortasını açtığımız patlıcanlara tüm harç eklendikten sonra üzerine salçalı sos eşit olacak şekilde dökülür. Patlıcanların her birinin üzerine bir kaşık sos ekledikten sonra kalanı da borcama dökün. Ve son olarak harcın üzerine yeşil biber eklenir. Karnıyarıklarımızın üzeri kızarana kadar iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırında pişirilir. Ben yemeğin pişmeye yakınken üzerine domates ekliyorum. İsterseniz biberle birlikte ekleyebilirsiniz. Tam kıvamında, tam tadında, sofranızın baş tacı olacak karnıyarık yemeğimiz hazır. Türk mutfağının demirbaş yemeklerinden biri olan karnıyarık yemeği hem pratikliğiyle hem de şıklığıyla tadıyla sizleri mest edecek. Karnıyarık yaparken dikkat ettiğiniz ve uyguladığınız farklı bir adım varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizlerle daha fazla tarif paylaşmam için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.